İnsanlar yüzyıllardır uzaylıları merak ediyor. Evrende yalnız olup olmadığımızı sorguluyoruz. Bilim insanları bu konuda araştırmalar yapıyor. Gökbilimciler farklı gezegenleri inceliyor. Teleskoplar derin uzaya sinyaller gönderiyor. Ama şimdiye kadar kesin bir kanıt bulunamadı. Bazı insanlar hükümetlerin gerçeği sakladığını düşünüyor. UFO belgeleri gizli tutuluyor olabilir. Komplo teorileri bu iddiaları destekliyor. Eski pilotlar gökyüzünde tanımlanamayan cisimler gördüğünü söylüyor. Teknoloji geliştikçe yeni görüntüler ortaya çıkıyor. Ancak yetkililer çoğu zaman sessiz kalıyor. Peki gerçekten uzaylılarla iletişime geçtik mi? Kimse kesin olarak bilmiyor. Ancak bazı bilim insanları sinyaller aldıklarını söylüyor. Bu sinyallerin kaynağı belirsiz. Dünyanın dört bir yanındaki teleskoplar dinlemeye devam ediyor. Eğer bir gün gerçek ortaya çıkarsa insanlık büyük bir dönüm noktası yaşayacak. Uzaylılarla iletişim kurduğumuz gün tarihe geçecek. Haberler tüm dünyada yayılacak. İnsanlar farklı tepkiler verecek. Kimi korkacak, kimi heyecanlanacak. Din, bilim ve politika bu açıklamadan etkilenecek. Yeni sorular doğacak. Onlar dost mu, düşman mı? Böyle bir gün gelirse hayatımız değişebilir. Uzaylılarla iletişim insanlık için yeni bir başlangıç olabilir. Ama şu an elimizde kesin bir bilgi yok. Bekleyip görmemiz gerekiyor. Belki de o gün sandığımızdan daha yakındır.